Bir de şey çok güzel. Şu anda aşağısı o kadar boş ki. Ya pandemideki boş sokaklar gibi. Sadece kuşlar ve kediler var. Köpekler. Ben Silivri'yi sevdim ama.
Evet ya
Yani böyle beklemiyordum. Bak işte kalabalığı falan insanı.
ben bu kadar şehrin düzenli olacağını bile beklemiyordum. Bence bayağı iyi.
Vallahi. Herkese günaydın. Bugün haftanın ilk ama bizim turun ikinci mesai günü ve Ali ile yola devam ediyoruz. Yaklaşık 26 kilometre gerimizde kaldı Silivri. Dolayısıyla hani hem mesai günü olması hem o bayram trafiğinin gitmesiyle ana yolu kullanmak zorundayız bugün de. Ama ana yol son derece keyifli gidiyor. Bugün Kumbağ'a varmaya çalışacağız. Aşağı yukarı 90 küsur kilometre yapmamız gerekiyor. Ama belki birkaç kilometre önce bitirip Barbaros'ta da bunu tamamlayabiliriz. Evet, 70 kilometreyi geride bıraktık ve Tekirdağ'a geldik. Aşağı yukarı 4-4,5 saat falan sürdük. Şimdi burada bir şeyler yiyeceğiz. Sağ olsun benim Republika'da çalıştığım zamandan mesai arkadaşım Hüseyin'le konuştum. Hüseyin de dedi ki ya babamlar şu anda Tekirdağ'da, Barbaros'ta. Arka bahçeyi temizlemişler. Çadırları arka bahçeye atabilirsiniz. Şimdi burada bir şeyler yedikten sonra Barbaros'a süreceğiz. Çok Aslında böyle gün boyu yol için bir şeyler çekemedim çünkü yol zaten birbirine çok benziyor. Böyle hani o kadar düzlük yol, yani neredeyse uyuyacaktık birbirimizi dürtmesek, o kadar düz bir yoldu. O yüzden de böyle çok tekrara girecek diye çekmedik ama bundan sonra bizim yolumuzun güzergahı da şekli şemali de değişiyor.
Evet, tamam ben söyleyeyim. Ofiste değilim de hallettiririm. Ne kadar kalacaksınız belli mi?
Bugün yan yana sürdüğümüz kadar Ali ile ama yakın ama uzak mesafelerde de birbirimizi takip ettiğimiz anlar oldu. Zira bugün Ali'ye çok telefon geldi. Sürekli telefon geldi. Onu pek yalnız bırakmadılar. Hem çalıştığı ofisten hem belki birlikte çalıştıkları üçüncü partilerden falan. Çünkü sürekli iş görüşmesi yapıyordu Ali. Dolayısıyla telefon görüşmeleri sırasında aramızdaki mesafeler değişti. İşte bu tip anlarda ben biraz daha böyle içimdeki melodiyi dinlemeye karar veririm. O kafamda çalan şarkının ritmiyle sürmeyi sürdürürüm. Bugün onu yaptım. Biraz böyle iç sesimle konuştum kafamda müzik çalarken. Bunu mesela dün yapamamıştım. Yani uzun bir turda olduğumuz hissini ikinci etapta tatmaya başladım. 9 yıl önce yaptığımız İstanbul Bodrum turunda da aynı his yine ikinci etapta gelmişti. O gün de mesela henüz birbirine alışmamış, birbirinin temposuna uyum sağlayamamış küçük bir grup olarak en azından birbirimizi gözden kaçırmayacak mesafelerde tutmayı başardık. Ve bu mesafelerde de aslında biraz böyle yalnız başımıza kaldığımız, tek başıma sürdüğümüz bir süreç oldu. Özellikle Gönen'e kadar. Ben bu noktada kimimizin kendi kendine konuştuğunu, kimimizin ağladığını, kimimizin istemsizce gülümsediğini, hatta bunu kahkahaya dönüştürdüğünü biliyorum. Çünkü finalde tamamladığımız Yenice Öğretmen Evi'nde kendi aramızda bunu konuştuk. Hatta birbirimize itiraf ettik. Ben de o göz yaşını tutamayanlardan biriydim. Zira çok mutluydum. Tıpkı bugünkü gibi. Beni bu sefer şaşırtansa 42 yıl İstanbul'da yaşamış biri olarak hayatımda ilk defa İstanbul'da bir otelde kalmaktı. Yani tura, etaba oradan başladık. Bu benim şehirle ilişkimin nasıl koptuğunu aslında gösteriyordu galiba. Biraz öyle yordum kafamda. Yani şunu söylemeye çalışıyorum aslında. İstanbul'dan Bodrum'a 9 yıl önceki ilk turumda benim kaçtığım bir şehir vardı. Kaçtığım bir düzen vardı. Çalışma hayatı, insanlar falan. Şimdi bakınca öyle bir şehir bile kalmamış. Koca bir boşluğa dönüşmüş İstanbul benim için. Sadece eğer yaşamaya devam etseydim, hala İstanbul'da hayatımı sürdürüyor olsaydım neler yaşayacağımı bana gösteren, gelecekte neler olacağını gösteren bir sırları dökülmüş bir ayna gibiydi. Öyle söyleyebilirim. İstanbul'u öyle tarif edebilirim. İşte Ali'nin telefon görüşmelerinde bunlar aklıma geliverdi. O yalnız sürdüğüm anlarda bunları düşündüm.
Barbaros yoluna girince burası Tekirdağ'ın liman bölgesi, işte gümrük bölgesi. Dolayısıyla yol çok dar ve büyük tonajlı araçlar çok tehlikeli geçiyorlar. Kendimizi kaldırıma atalım. Ama ben İstanbul'da tanıştım. Buraya geldim ikinci. Ama hani böyle bir ahbaplığımız falan yok normalde. Şimdi Hüseyin açmış. Rakı içmek isterseniz ayarlarım. İster balkonda için gönderirim. Hüseyin'im zaten kral gibi karşılandık.
Her türlü hizmet. Aynen.
İkinci günü bitirdik. Barbaros'tayız. Tekirdağ'dan biraz sonra 9-10 kilometre sonra bir küçük liman kasabası, balıkçı kasabası ya da köyü diyebiliriz. Benim uzun yıllar birlikte çalıştığım Hüseyin vardı. Ona sormuştum hani Barbaros, Kumba vesaire tarafında kamp yerleri var mı diye. Hüseyin o zaman şey diye uyarmıştı beni. Ahmet abi bizde sezon geç açıldığı için yani hayal kırıklığına uğrayabilirsiniz, bulamayabilirsiniz. Ama illa çadır atacak diyorsanız bizim hemen Barbaros'ta, kumsalda çadır atabilirsiniz. Ya da dedi bizim bahçede babam çardağı hazırlamış, onun altında kalabilirsiniz. Yağmurdan da korur. Ama dedi hani bizim gönlümüz el vermez. Bir sürü odamız var, odalardan birinde kullanabilirsiniz demişti. Aslında burada kalacaktık. Çadırlarımızı buraya koyacaktık. Ama krallar gibi karşılandık. Önce bize burayı gösterdi Nuri amca.
İzlememiştim biraz. Daha böyle otlu motluydu. Özkanlar falan geliyor.
He, tabii.
Tanıyorsun Özkan'ı, iyi tanıyorsun sen ha.
Birkaç yıl çalıştım.
Özkanlar falan geliyor. Başka, onun yanında başka bir doktor ne var bir şeyler var geliyor.
Erhan vardı. Erhan geliyor mu?
Yok hanımlarınla beraber, çoluk çocukla beraber geliyorlar. Ondan sonra biz evde yok o zaman artar falanca yerde açtılar, geldiler, girdiler, ettiler.
Erhan geliyor Perihan'la. Onlar da.
Buraları temizlemişler, böyle yapmışlar. Dedim Özkan Bey bir daha gene gelin mi abi? <laughs>
<laughs> Hakikaten krallar gibi de karşılandık. Nuri amca bizi yoldan karşıladı. Ama dedi niye çadır kurasınız dedi. Şimdi burada bu ev var, ayıp olur şimdi size dedi. Gelin dedi yukarıda Hüseyin'in odasında kalın. Sonra aldı bizi kendi köyüne götürdü, Naip köyüne. Orada bir de çay ısmarladı. Sonra geldik buraya. Az evvel Ali ile şöyle bir dolaştık. Yani bugün de çadır kurmayacağız ama fakat en azından bir dostumuzun bize yapmış olduğu güzellik, yani Nuri amca, Cemile teyze ikisine de çok teşekkür ediyorum. Kaldı ki Cemile teyze hani dün geldik, hani henüz bir şeyim hazır değil, benden de çok bir şey beklemeyin, bak yaşlı başlı kadınım deyip yatağınızı açıyorum şimdi falan dedi. Ama benden başka bir şey beklemeyin. Dedi dün akşam nohut ısladım, bak onlar size kısmetmiş. Yapıyorum ya pilavla birlikte. Şimdi <laughs> ne diyeceğimizi bilemedik. O kadar tatlı ki benden fazla bir şey beklemeyin. Ben zaten dün ıslamıştım onları ama benden başka bir şey beklemeyin. Az evvel de aşağı dolaşmaya giderken dedi ki gelin de dedi birer kahve koyayım size. <laughs> Yani çok sağ olsunlar, çok güzel bir şey oldu.
Dolayısıyla bir sonraki bölümde, bir sonraki etapta görüşmek üzere. Lütfen kendinize iyi bakın, sıhhatli kalın, hoşça kalın diyerek bu bölümü kapatalım. Bu arada sigarasız da ikinci gün gayet iyi gidiyor.
Olsun da kavga şamata bitsin yani.
Her yerde seçim şeyi. Dün de biz Silivri'de yine CHP adayıyla tokalaştık falan. Muhtemelen burada da öyle bir şey olacak. Dolaşıyorlar.
Hı?
Dolaşıyorlar.
Dolaşacak seçim zamanı bir sefer geri bir daha hani bunun için değil, genelde öyle.
Evet.